Evet, koşan çocuğumuzu da yapıştırdık. Sıradaki sticker'ımız bence kız olmalı. Çok güzel bir kız değil mi? Çok güzel. Evet, hemen yapıştıralım. Bence bu da hemen çocuğun arkasında olsun. Şu şekilde. Evet. Çok güzel olmadı mı sizce de? Bayıldım. Evet. Annabel, şimdi sıradaki hangisi olsun? Bence kedi olsun. Tamam. Hadi o zaman kediyi çıkaralım. Burada gri, çok tatlı bir kedimiz var. Onu da bu sefer alt kısma yerleştirelim. Ne diyorsunuz? Evet. Alt kısma yerleştirdik. Çok güzel oldu. Evet, kedimizi de yapıştırdık. Çok güzel oldu. Sıradaki hangisi sizce? Bence diğer kedimiz olsun. Aa, kedimiz yok. Diğer köpeğimiz olsun o zaman. Evet, hemen diğer köpeğimizi de çıkarıyoruz. Onu da şu kısma yapıştıralım hemen. Evet, çok güzel oldu. Gerçekten de çok güzel. İnanamıyorum. Evet, son olarak sonlara doğru yaklaşıyoruz diyelim. Bu köpeğimizi de alalım. Boş kısımları tespit edelim. Evet, burada çok hoş durmaz mı sizce de? Bunu da yapıştırdık. Son, son, son. Hangisi olsun? Bence diğer köpek olsun. Hadi bakalım. Diğerini de aldık. Bunu da yine alt kısımlara yapıştıralım şu şekilde. Evet, son olarak güvercinimiz kaldı zaten. Güvercinimizi de aldık. Bence güvercin tam kumbaranın olduğu kısma yerleştirebiliriz. Tamamdır. Çok güzel oldu. Şimdi gelelim oyun hamurlarımıza. Hangi renk olsun kızlar? Bence İrem teyze mavi olandan başlayalım. Peki, hadi bakalım. İçindeki eşyalarımıza bakalım şöyle. Evet, mavi olanı açıyoruz hemen.
Evet, ay çok güzel. Çok güzel. O kadar rahatlatıcı ki. Ay, çok hoş. Hemen bir şekil yapalım mı? Yapalım. Evet. Merdanemizi alalım. Her şeyi düşünmüşler. Oyun hamurumuzu bu şekilde açabiliyoruz. Evet. Sence ilk hangi işaretli malzemeyi kullanmalıyız? Evet, yeterince büyüdü. Hangisini kullanalım? İrem teyze hangisi olsun? Bence bakayım neler var. Hangisi olsun? Bence kelebekli olan olsun. Hadi. <laughs> Çok merak ediyorum nasıl olacak. Evet, bu şekilde yerleştiriyoruz. Bastırıyoruz. Ve hazır mısınız? Evet. Ay, çok güzel. İnanmıyorum. O kadar güzel oldu ki. Bakın. Çok güzel oldu İrem teyze. Bunları annemle Clara teyze de görmeli. Diğer şekillerimizi de kullanacağız. Ama bugünlük bu kadar. Diğer videoda Clara ve Lisa ile birlikte diğer şekillerimizi de deneriz. Peki, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.